Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle beraber Mount and Blade iki Bannerlord oynuyoruz. Bu ikinci bölümümüz olacak. Arkadaşlar birinci bölümde ne yaptığımı az çok hatırlıyorsunuzdur. Eğer izlemeyenleriniz varsa bir zahmet onu izleyin, sonra bu videoyu izleyin. Arkadaşlar birinci bölümde oyunun eğitim kısmını tamamlamıştık. Oyunun eğitim kısmı dediğimde işte oyun bir senaryo oluşturmuş kafasından. O senaryoyu ilerlettikçe, yani yaptıkça oyunu öğreniyorsun bir yandan. Şu anda oyun bizi Calradia'nın, yani şu gördüğünüz kocaman haritanın ortasında bir yerlere bıraktı. Diyor ki işte ne yapmak istiyorsan yap. Zaten Mount and Blade'in olayı budur. Yani ne yapmak istiyorsan onu yaparsın. Her şeyi yapmakta özgürsün. Haritanın değişik yerlerinde değişik görevler var. Onları kovalayacağız vesaire. Bu bölümde yapacağımız o az önce bahsettiğim görevleri yapmak ve bol bol çapulcu döverek arkadaşlar kendimizi hem zenginleştirmek hem de geliştirmek olacak. Çünkü karakterimizin şu anda skill'leri yerlerde. Savaşamıyor adam gibi. Biz mesela en yakın köydeki bir yere gidelim. Zamanı nasıl hızlandırıyorduk? üçe basınca değil mi? Aynen öyle. Şuradan asker topluyorum mesela. Tek başımıza dolaşıyoruz amına koyup kocaman yerde. Bir yakalayıp sikmesin diye yanımıza dört kişi aldık. Toplamda beş kişi olduk. Şuradaki köyden de birazcık alım yapayım. Görüntü hala bok gibi. Ben grafikleri ayarlamadım. Arkadaşlar bu bölümde de bok gibi grafiklerle takılacağız. Haberiniz olsun. <laughs> Ben onu ayarlayacaktım. Birinci bölümde bazı yerler kasmış falan diye grafikleri en düşüğe almıştım. Bilgisayarım daha fazlasını kaldırabiliyor olmasına rağmen. Ama ayarlamayı unutmuşum aga ya. Vallahi kusura bakmayın, ben de kamptan geldim biliyorsunuz mu? Yüz, bak dikkatli bakarsan yüzüme belki bir yerlerde yanık izleri görüyorsundur. Burnum, alnım falan yandı. Kamptan geldiğim için bu tarz şeyleri ayarlayamadım ne yazık ki. Buradan da asker topluyorum. Bir de bir envantere bakalım. Bizim yiyecek durumu ne alemde? Bizim envanterde sadece iki tane tahıl var. Kaç kişiyiz? dokuz kişiyiz. Belli bir süre yeter. Şuradaki çapulcuları gördüm. Bunları bir dövelim. Belki bunlardan da yemek çıkar. Aha da yakaladık. Ya teslim olursun ya da ölürsün. Eşkıya diyorum. O da diyor ki bizi asla canlı ele geçiremezsin. Eh, zaten öyle bir niyetimiz yok. Öldüreceğiz. Şimdi F bir F üç yapıyorum. Saldırın agalar. Altımda atım var. Görüyorsunuz. Üzerimde niye böyle palyonço kıyafeti gibi kıyafet var lan? Soytarı gibi dolaşıyorum ortalıkta. Mızrağı çıkart aga. Bu mızrakta ustalaşacağım. Bak mızrak vurma taktiğim de şu. Tam gelirken hafiften bir sola kaydırıyorum atı. Mızrağı öyle denk getiriyorum. Bak yine yapacağım. İyi izleyin, tamam mı? Mızrağı çektim amına koyayım. Birazcık sola kaydırarak vurdum. Bu tarz daha iyi mızrak vurursunuz arkadaşlar. Aranızda Mount and Blade Bannerlord oynayıp abi ben mızrak kullanamıyorum ya falan diyeniniz varsa bu taktiği denesinler. Şöyle bizim adamlarla bunlar savaşırken ben arkadan saplayayım bir şeyler. Kaçıyor mu salak? Kaçıyor gibi. Kafasına saplayayım. Saplayamadım. Lan! Ölmedi. Kanka bu Hesoyam yazmış. Sonunda be kardeş. Hayata sıkı sıkı tutunmuş, ölmek bilmiyordu. Taba bastım. İlk zaferimiz hayırlı olsun diyelim. Bir sürü eşya çıktı. Bunların hepsini tak diye şuradan alabiliyoruz. Bakayım. Aa, adamlarda üzüm varmış lan. Çok iyi.
Buradan bir ganimet düşürdük. Şimdi başka kişileri de avlayacağız böyle böyle. Neredesiniz çapulcular? Aha, altı kişilik bir çapulcu grubu gördüm. Gel buraya. Amına kodum koyunu. Bak, aa bak şurada da görev var ha, şuradaki köyde. Oraya da bakalım. Oyunda bazı yerleşim yerlerinin yanından geçerken <clears throat> mavi ünlem görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ne demek anlamına geliyor biliyor musunuz? Ee, orada görev var demek anlamına geliyor bu. Mount and Blade Warband oynarken her yeri dolaşmak zor, zorundaydınız görevi bulmak için. İşte kim görev veriyor falan diye. Bannerlord'da bunu düşünmüşler. Demişler ki adam her yeri aramak yerine işte görev verecek kişilerin olduğu yerlere mavi ünlem koyalım. Oyuncu fark etsin. Mantıklı. Kanka ben kimseye vuramadım bu savaş. Neyse siz de üç beş adam öldürün, siz de gelişirsiniz. Bunları işte terfi ettirdikçe daha iyi savaşçılar olacaklar. Tutsak aldım. Çok iyi. Ganimet de alalım. Bunlardan da balık çıktı. Tertemiz. Şimdi bu yemekleri falan yanlışlıkla satmamak için şöyle kilitliyorum. İşaretliyorum onları. Böyle yenebilir şeyler kalsın. Peki üstümüze giyinebileceğimiz güzel şeyler var mı aga? Mesela bu ayakkabı. Yok bak kırmızı görüyorsunuz. Üstümüzdeki daha iyi anlamına geliyor bu. Abi bok gibi şeyler giyiniyorlarmış çapulcular. Ama kafamızda şu bereyi takalım mı lan? Bir anda Assassin's Creed. Vallahi yüzümü yüzümü göremiyorsunuz. Gerçi bu daha iyiymiş. Bunu giyersem de Arap olurum ya. Yok aga, yeterince sokakta Arap görüyorum. Ben Assassin's Creed olacağım. Şunlardan üstüme giyinebileceğim şeyler. Ha, yok abi, her şey bok gibi. Neyse çık. Heh, burada görev var demiştik. Göreve doğru ilerleyelim. Görüntü harbi çizgi film izliyorum lan. Piksel piksel Minecraft. Arkadaşlar <laughs> büyük hizmet benden. Bu gelmişken bir asker de alalım. Kanka pahalı asker ya, bunu almayalım, boşver. Şu adamda görev varmış. Gidelim konuşalım. Evet üzgünüm, seni tanıdığımı zannetmiyorum. Ha, tamam ben kendimi tanıtıyorum. O da kendini tanıttı bilmem ne. Bir tane sorununa ihtiyacım varmış, çözebilirim diyorum. O da diyor ki bir sorunumuz var. Geçen kış hayvanlarımız için çok zor geçti. Bir kısmı hastalıktan öldü, bir kısmı da kurtlar kaptı. Kanka sahip çıkmadınız mı hiç lan? Daha fazlasını almak için kente giderdik ama sürüler haydutlar için cazip bir hedef ve biz onlarla dövüşebilecek durumda değiliz. Hayvanlarımız en yaşlı ve zayıf olanlarını bile kesmeyi göze alamıyoruz. Çünkü tarlaları sürmek için onlara ihtiyacımız var. Tabi eski zamanlarda tarlaları ineklerle falan sürerler diye. Belki bize yardım edebilirsin diyor. Tamam ederim kanka. Dört tane katır mı getireceğim size? Ya buraları okumaya gerek yok arkadaşlar. Kabul ettim direkt. Şuradan bakıp kısaca özetini görebilirsiniz. Tamam dört tane katır getireceğim buraya. Doğru mu? Daha doğrusu onlar bana katır verdi. Ben bir yere götüreceğim. Doğru mu? Envanter. Katırlar nerede? Keşke görevi okusaydım. Ben malım. Ben mi size katır getireceğim? Anlamadım ki. Evet onlara ben katır getirecekmişim. Ben farklı bir görev zannettim arkadaşlar. Normalde onlar bize katır veriyordu. Biz götürüyorduk. Yeni bir görev eklemişler oyuna güncellemeyle. Tamam şu köyden herhalde katır alırım. Oraya götürürüm aga, sıkıntı olmaz. Karşılığında inşallah güzel bir para verirsiniz. Para konuşulmadı çünkü masada. Ürün satın al. Katır. Adamlarda katır yok lan amına koyayım. Şehire bakalım. Şehir nerede? Burada bir şey. Ya şuradaki şehir de daha yakın. Oraya gideyim. Katır almaya gidiyorum amına koyayım, işi gücü bırakıp.
Bakayım bazı askerlerimiz terfi etmiş. Aa, sekiz tanesi birden bir de. Alayınız piyade olun. Sonrakilere okçu mokçu yaparız. Şu anda çok okçuya gerek yok. Tabi insanları terfi ettirdikçe kardeşler, onlara verdiğiniz maaşlar da artıyor. Buradan ticarete mi girmem gerekiyor? Heh. Şimdi aga, hayvanlarınız nerede? Katır istiyorum. Dört tane katır. Canlı hayvanınız yok mu lan? Hepsini kestiniz mi? Kürk mürk var burada. Amına kodumun şehrinde canlı hayvan yok. Buradan bir şey alamıyoruz arkadaşlar. Oyunda otomatik save aldı. Bak gelmişken şuradan bir on bir kişilik çapulcu sürüsü avlayalım. Gel bakayım evladım, seni seçtim. Hatta şu sekizlik de gelsin, öyle kapışalım. Hadi gel. Çapulcu dövmek nedense bana keyifli geliyor arkadaşlar. Daha oyunu aldığımdan beri büyük bir savaş geçirmedim oyunda. Daha derebeyi bile olmadım. Ya kayıt dışında çok az oynuyorum. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Peşmergeye benzedim lan. O şanslı kişi kim? Seni seçtim, gel. <laughs> Vuramadım. Anladım abi, artistik yapmadan dalmak gerekiyormuş. Ih, güzel. Ih, güzel. Sen benim askerime vurmaya mı yeltendin lan it? Şu tiplere bak. Ebu Cehil topluluğu. Mekkeli müşrikler tam liste. Vur. Güzel. Kılıcı çek abi. Bunu kılıçla öldürmek istiyorum. Oğlum bizim kılıçlar herhalde kimse bilemedi. Adamları tek vuruşta hayatta öldüremiyorum. Tamam, kazandık. Bir yağmacı daha esir aldık. Bunları da satarız. Fazla para etmiyor ama. Çünkü savaş ortamında orta çağda arkadaşlar harbiden insanlar para etmiyordu. Yani köleler sudan ucuzdu. Dur lan şu köye gideyim. Burada da görev varmış. Belki az önceki görevi salarım amına koyayım. Nereden bulacağım katırı? Kanka evet benim bilmem ne. Ne istiyorsun? Çok güzel anlaşma, tamam. Tamam birader. Hayır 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 dur dur dur. Ne yaptım lan ben? Ne yaptım ben? Bir şey yaptım. Arkadaşlar adamdan elli tane tahıl aldım. iki yüz yetmiş beşe karlı bir şekilde satmaya çalışacağım bunu. Ama şu anda bayağı yavaşız çünkü al, al, alabileceğimizden daha fazla yük aldık üstümüze. elli tane çuval verdi. on altı kişilik bir çapulcu grubu bize saldırdı o sırada. Benim için sıkıntı yok birader. İnşallah askerlerim ölmez. on altı kişi o kadar da kalabalık gelmedi gözüme, biliyor musun? Ben hallederim. Senin annen var mı? Varmış abi. Öldürseydim yok diyecektim artık. Iıı, çekilin lan. Adamlar kızaklarla gelmiş. Kızak değil lan, bu ellerindeki çıpa mıydı neydi? Üç şeytanın elinde tuttuğu şey gibi.
Çiftçiler yapar yani. Kılıcı çek, kılıcı çek. Yakından vuracaksanız kılıçla vurmanız daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü yakından mızrak fazla vurmuyor. Kaçmaya başladı kaltaklar. Az önce hava atıyordunuz lan. Kıstırdınız beni az önce he? Gel kalabalıkta artistlik yaparım. Tenhada affı olmaz. Benim at da var ya, o çok yavaş koşuyor. Buna bir tane sapladım, ölmedi. Geri dönüp vururum. Şunu öldürmek istiyorum. Çünkü bu bunun kaçma ihtimali daha fazla gibi. Hiç yara almamış. Kaçamazsın oğlum. Yok öyle bir dünya ya. Öl lan. Kaç kere saplayacağım amına koyayım. Dürtüp duruyorum. Heh tamam. Dürtüp duruyorum deyince Facebook'ta bir ara şey vardı ya. Dürtme. Ne saçma olaydı lan o. Mark Zuckerberg kafana sokayım amına koyayım. O dürtme geldikten sonra Facebook bitti ha. Tamam, buradan da bir esir düştü. Bayağı da bir eşya düştü. Bak bak bak. Peynir meynir var lan. Peynir, zeytin. Rakı sofrası kuracağız lan böyle çapulcuları döve döve. Kanka şu şehre acilen gitmemiz lazım. Çapulculardan düşen eşyaları hem satarız hem de tahılı iki yüz yetmiş beşin üstüne satabileceksek burayı, onları da burada satalım. Çok yavaş gidiyoruz. Bu ne? Çuvalları elinizle mi taşıyorsunuz oğlum? Birkaç tane yük beygiri alayım da böyle taşıyabileceğimiz yüklerin kapasitesi artsın. Ticaret. Öncelikle tahıl nerede? Tahılı satmıyoruz zaten. Tamam. Bunları satıyorum. yedi yüz yirmi üç gold alıyorum. Gayet iyi. Sadece yemekler ve tahıl kaldı. Bir şey söyleyeyim mi? Tahılları satmayayım. Yiyecek olarak dursun lan bizde. Aa dur, bir de gelmişken yük beygiri alacağım buradan. İnşallah pahalı değildir. Yük beygiri değer doksan üç. Tamam, bir tane yük beygiri bizim işimizi görür gibi şu an. Fazla pahalı da değil. Bizim karakter de level atlamış. Neren atladı kardeşim? Bakıyorum ne bu tekerli silahlarda birazcık daha ustalaşmışız. Biraz daha ustalaştık. Biraz daha ustalaştık. Tamam. Bundan sonra gönderli silahlara vereceğim. Bu şehirde görev varmış. Kim görev veriyor? Mumcu Dalios. Konuş. Merhaba Muhammed bilmem ne. Yardımcı olabilirim bir şeyler. Hayır. Hayır. Hayır birader. Bu adam diyor ki sana mal vereceğim. Çalıntı mallar. Sen gideceksin başka şehirde yap- satacaksın onları. Eğer bu görevi yaparsanız buradaki diğer bütün karakterlerle ilişkiniz düşüyor arkadaşlar. Sakın yapmayın. Ya ben katır bulacaktım ya. Katırı başka hangi şehirde bulabilirim demiştim. Şuradaki şehirde bulurum belki. Go. Bizim askerlerden level atlayan mı var? Varmış. Ne güzel. Oha! O hepsi level atladı lan. Çok iyi. Eğitimli imparatorluk piyadesi oldu hepsi. Şu esir aldığımız üç yağmacı da istersen senin birliğine katılırım diyor. Ama almayacağım. Benim birliğimde çapulcuya yer yok kardeşim. Oğlum bu yazın video çekmek ne kadar zor. Camı pencereyi kapatıyorum, kapıyı mapıyı da. İçerisi üf, meme uçlarım bile terledi lan. İnsanın meme ucu terler mi?
Tamam geldim. Ticaret, artık bana katır verin. Katır. Lan katır atla şeyin eşeğin karışımı değil miydi lan? Bakayım ne istiyorlar? Yük hayvanı. Evet, katır istiyorlardı değil mi? Ben katır nedense aklımda şey diye kalmış. İneğin küçüğü diye kalmış. Tamam, bir, iki, üç, dört tane aldım. üç yüz yetmiş verdim buraya para. İnşallah adam bana ödül olarak daha fazlasını verir de kar ederim. Çünkü bazı köylerin görevleri insanı zarar ettiriyor. Hadi Gopher. Gidiyoruz, katırınızı bulduk. Yol üstünde de çapulcu sığınağı gördüm lan. Keşfettik burayı. Tamam, alırım, burayı da alırım. Çapulcu sığınaklarından bayağı iyi şey loot düşüyor. Şimdi gel, bana görev veren pezevenk sendin. Verdiğin görev hakkında hayvanlarını getirdim. Para verdin mi lan bana? Neye basınca şey oluyordu? Bunları görebiliyorduk. Enter'a mı? Para vermedi bana, cazibe puanı falan verdi. Bana ne cazibeden amına koyayım? Abi ya birazcık deneyim için üç yüz yetmiş gold veremem abi, oyunun başındayım ben. Git şunları sat diyor da satmayacağım. Hala tahıl görevi gözüküyor burada. Satmayacağım kanka. Arkamızda yirmi üç kişilik bir çapulcu grubu var. Gelin bir kafa atalım. Akşam yirmi üç kişi. Sınırlarımızı zorluyoruz ama askerlerimiz eğitimli piyadeler yani. Sıkıntı olmaz. Köyde mi savaşıyoruz lan? Köylüler yardıma geldi mi? Köylüler yatışta. otuz bir. Hiçbir şey yapmıyorlar. Oğlum köyünüzde çapulcularla savaşıyorum. Hizmet veriyorum amına koyayım. Yardım etseydiniz ya. Nerede bunlar? Oğlum bunlar köy ortamında bizi kıstırır ki açık alanda savaşmıyoruz. Kötü mü ettim acaba? yirmi üç kişi bizi aşar mı? Gel lan buraya. İt. Tamam, güzel vurdum. Gel bana buradan erişmeye çalışın. Enayiler. Taş atıyor. Taş atma. En... Taş atma. Oo, tırmandılar lan. Oo! Beni asla ele geçiremezsiniz. Askerlerim iyice savaşın. Karambole alın. Karambole alın, tamam mı? Sizi sıkıştırmalarına müsaade etmeyin. Ben arkadan mızraklıyorum. Dürtüyorum. Ölün lan. Mızrak... Kılıcı çek amına koyayım ya. Aa, birkaç tane adam ölüyor. Lan hepsini düşürdüler. Kaç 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 kaç. Askerlerim düştü arkadaşlar, bir tek ben kaldım. İnşallah hepsi ölmemiştir, yaralıdır. Ben bunları indiririm ya herhalde. İndirir miyim? Yaralılar abi, indiririm ya. Ay, vurma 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 vurma. Açık alana çekiyorum. Tek kaldım, sokayım. Açık alana gelin oğlum. Burada iyi savaşırım ben. Ama çok yokuş abi. Düzlükte değil ki, atı süremiyorum. At zaten yük beygiri. Ih. Aa, çok vurdun. Arkadaşlar galiba serimizin sonu buradaydı. <laughs> Baksana kapşonum bile kan oldu, elim melim. Aa, yüzümün haline bak. Neyse dur. Bak hala taş atıyor ya. Öldüm arkadaşlar.
Götünüzde kına yakın. Esir düştük. Belli bir süre böyle takılacağız. Amına kodum çapulcuları. Bizim askerlere o kadar terfi verdim, nasıl savaşamadılar ya? İlginç. İnşallah tüm paramı almazlar. Gerizekalı çapulcu daha buradan yürüyemiyor. Baga mı girdin lan? Oyun niye durdu? Ha. Çapulcular yanıma geliyor, diyor ki iki yüz on gold verirsen seni serbest bırakırım. Tamam lan. Özgürlüğün bedeli iki yüz kırk altınsa verdim gitti. Yine de her türlü artıdayım arkadaşlar. Sıkıntı yok bence. Köyden yine asker toplamam gerekecek. Oğlum bir de bu köy benim görev yaptığım köydü. Kimse yardım etmedi köylülerden. Adi herifler, size katır getirdim lan, bir de bedavaya getirdim. Sokayım ya, ne güzel eğitimli askerlerim vardı, hepsi gitti. Hayır! sekiz kişilik çapulcu, niye korktum ki? Yeneriz bunları. O kadar da değil abi. sekiz kişi alırsınız değil mi lan herhalde? Oğlum bak, bu şey serisi değil. Çapulculardan dayak yeme serisi değil. Öyle bir şey olmaz. Burası açık alan. Az önce köyde savaştık diye babalara geldik harbi ama. Ya atı rahatça süremiyordum. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bende bir sıkıntı mı var lan elimde? Die dog diyor bana. Ben mi dedim ya da bilmiyorum. Bana kimse köpek diyemez. Ben kimse kö- Oğlum altlarından turuncu turuncu şeyler çıkıyor lan. Gençler, bence savaşmayı bırakalım. Biri bize büyü yapıyor. Biz yine esir kalacağız arkadaşlar. Çünkü yanımdaki amcıklar öldü. Böyle kısır döngüye girdik değil mi? Iıı! Gelin lan beni öldürün. Kollarımı açıyorum ölüme. Esir alma, öldür beni. Öldür, ata vurma amına kodumun oğlu. <sighs> Evet arkadaşlar, yine kendi fidyemi verdim ve özgür kaldım. Esir almıştım ya en son. Ondan sonra asker topladım hemen. Paranın halini görüyorsunuz. yirmi beş gold'um kaldı sadece kardeşim. Oyunu en kolay da oynarken, hatta çapulcu zorluğunda oynarken çapulcular tarafından durmadan dayak yemem ilginç oldu. Herhalde oyunu oynamayı bırakmam lazım. Şimdi bu eksilen paramızın yerini doldurmak için bol bol çapulcu döveceğiz. Gel buraya amına kodumun oğlu. Bunlardan düşürdüğümüz itemleri de satacağız. Bak artık okçumuz falan da var ha. Okçu aldım. Ucuz askerler almıyorum sadece. Bak şu da iyi askerlerden. Nispeten. Gelin lan. El mi yaman, bey mi yaman? İntikamımı alıyorum abicim. Calradia'da bir tane bile çapulcu bulmayacağım.
Bak rahatça öldürüyoruz artık. Öldürüyoruz öldürüyoruz. Oğlum oyuna güncelleme getirdiklerini zorlaştırmışlar herhalde. Bu kadar normalde olmuyor ha. Bu kadar zorlandım çok nadir oluyordu. Bak bayağı bir şey düştü. Yine balığı malı işaretleyeyim, satmayayım. Aa et de düştü lan. Onu da işaretledim, satmayalım. Tahıllardan hiçbir şey kalmamış. Kolluk var lan. Kolluğu giyelim abi. Zırha artı bir veriyor. Sonra başka bir çapulcu durağına gidelim. Aa burada görev varmış. Bakayım ne para getiren bir görevse okey. Ticaret sanatı almıyorum. Büyük şehirlerin oradaki görevleri yapayım ben. Şehirlerden güzel görevler oluyor arkadaşlar. Hem de para kazandırıyorlar. Aa dur lan, köyde var. Sen ne görev vereceksin? Toprak sahibinin bilmem ne ortaklarına ne diyorsun lan? Konuşalım. Derdin ne birader? Yardımcı olabilirim. Adam diyor ki oğlum kısa süre önce otlaklarda hayvanlarımı otlatma izni aldım ama oradaki çobanlar bana sorun çıkartıyor. Sorun ne diyorum? Hayvanlarımı orada otlatma hakkımı olmadığını falan söylüyorlarmış adama. O da diyor ki hakkım var diyor. Tamam ben götürürüm lan, sıkıntı yok. üç yüz elli gold da verecek bana, eyvallah. Çok iyi. İşte bu tarz görevler istiyor. Para getiren görevler ya. Az önce adamlara dört tane katır hibe ettim amına koyayım. Üstüne çapulculara karşı bana yardımcı olmadılar. Gel. Çobanlar burada. Bunlar götürüyor. Dur be, gel buraya. Aynen. Bunları takip edeceğiz. Bunlar otlaklığa götürecek koyunları. Onlara kim sorun yaratıyorsa biz onlara sorun yaratacağız. Nereye gidiyorsun lan? Bu köye gitmeyecek miydin? Ha burası. Adamlar durdu. Aa bak buradaki köyün çobanları geliyor sıkıntı yapmaya. Aa savaşıyorlar lan, yardım et. Tamam, az önceki adamlarımı adamlara yardım ediyoruz. Hayırdır lan, çobanlara izin vermiyorsunuz. Agalar siz de yardıma gelin ha. Nerede? Bir köylü dövmediğimiz kalmıştı. Neredesiniz lan amık köylülere? Buralar. Zorbalık etmeyin lan diğer köylülere. Zıplayarak vursam. Oo nizami geliyorlar bir de. Siz bunları nereden öğrendiniz lan? Bak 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 bak. Pozisyon almışlar. Benden daha iyi savaşıyor bunlar ha. <laughs> Vurmayın, durun. Kılıcı çek abi. Kaçıyor mu? Öyle bir şey yok. Alnına vururum böyle. Zaten kampa gittim dedim ya arkadaşlar. Kamp dediğimde böyle denizde yüzmeli yüzmeli. Denize yakın bir yerde. Orada arkadaşım bir fikir önerdi. Dedi ki kanka suyun altında boks yapmaya çalışalım mı? Tamam dedim. Kaşıma vurdu. Şu kaşım fena ağrıyor. Bu aklıma geldi bir anda. Neyse bu köylüleri dövdük. Hop bum. Bir sürü şey de geldi. Bu ne lan? Tacir şapkası mı? Fese benziyor. Bir giyinsene nasıl görünüyor. Bok gibi oldu. Nerede benim az önceki Assassin's Creed şeyim? Assassin's Creed şey, şeyim. Tamam giydim tekrar. Üstüne aa eşarp bulduk lan. Eşarbı da giy. Şekil görünüyorum ha, bak böyle mavi mavi bitti.
Bakayım parası geldi mi? Aynen üç yüz elli altın I B A N'ıma yattı. Çok iyi. Üstüne level almışım. Şöyle gönderli silahlarda kendimi geliştireyim. Ne diyor? At sırtındayken gönderli silahlarla hasarını yüzde iki arttırır. Tamam, güzel. Tekerli silahlarda da geliştirmişim kendimi. Bu ne diyor? Kullandığın tekerli silahların tutuşu yüzde yirmi artar. Tamam, daha iyi tutuyoruz. Daha iyi kavruyoruz silahımızı. Çok güzel. Bu bölüm yirmi beş dakika oldu. Birazcık daha oynanır mı yoksa yeterli mi? Yeterli bence. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yorumlar kısmında fikirlerinizi, düşüncelerinizi bekliyor olacağım. Hala abone olmayanlarınız varsa abone de olursa çok müteşekkir kalırım. Bir anda çok resmi bir kelime değil mi? Müteşekkir kalmak. Arkadaşlar bir de oyun bu bölümde çok bir şey yapmamış olabiliriz ama bence sıkıntı yok. Böyle ağır ağır ilerleriz. Uzun bir seri olur. Siz de keyifli izlersiniz. Bu tarz böyle Bannerlord'lu, Warband'lı seriler zaten uzun soluklu konuşa konuşa geçen seriler olur genelde. Neyse görüşürüz. Adios.